Primsiz banka hisseleri. Bu çalışmada banka sektöründeki primsiz hisseleri listeleyeceğim. Kurum raporlarında öne çıkan iki hissenin defter değerlerini sıralayacağım. Bunu yaparken sektöre dair genel büyüklüklere de bakalım. Bankaların piyasa değeri yedi yüz altmış sekiz milyar lira. Piyasa değeri en yüksek bankalar şöyle. on iki banka içerisinde piyasa değeri en yüksek olan yüz elli dört milyar lira ile Garanti Bankası. Piyasa değerinde ikinci sırada İş Bankası C yer alıyor. Piyasa değeri yüz kırk virgül yedi milyar lira. Sektörde en düşük piyasa değerine sahip banka Şekerbank. Piyasa değeri beş virgül altı milyar lira. Sektörde yılbaşından bu yana en yüksek getiri Akbank'ta. Akbank'ın yılbaşından bu yana getirisi yüzde otuz beş virgül sıfır dokuz. Banka sektöründe üç hisse dışında bankaların performansı yılbaşından bu yana düşük kaldı. Banka hisseleri yılbaşından bugüne yüzde on üç virgül seksen üç yükseldi. Sektör hisselerindeki yükseliş enflasyonun altında kaldı. Sektör hisselerinin ortalama halka açıklık oranı yüzde yirmi dört virgül yedi. Peki bankaların defter değerine göre durumları nasıl? P D, D D piyasa değeri, defter değeridir. Yani piyasa değerinin öz kaynakları oranıdır. Bu oran şirketin piyasa değerinin öz kaynaklarının kaç katı olduğunu gösterir. Oranın birin altında olması hissenin piyasa değerinin öz kaynaklarının altında olduğu anlamına gelir. Sektörde Şekerbank, T S K B ve I C B C Turkey Bank dışında bütün bankalar defter değerinin altında işlem görüyor. Kurum değerlendirmelerinde hangi bankalar öne çıkıyor? Kurum değerlendirmelerinde yılın ikinci çeyreğinde karlılık performansının yüksek olması beklenen iki banka ise Akbank ve T S K B. Akbank'ın piyasa değeri, defter değeri sıfır virgül seksen bir ve T S K B'nin piyasa değeri, defter değeri bir virgül on dört.